Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben bir ip baskısı yapacağım. İp baskısı için, ip baskıyı boyamamız için bir sulu boya lazım arkadaşlar. Bir de ip. Önünüze bir kağıt alıyoruz. Şimdi bir tane ip alıyoruz. İpimizi boyamak için istediğiniz rengi boyayabilirsiniz ipinizi. İlk önce, ilk önce fırçayı ıslatalım. Evet. Hmm, sarı. Evet. Birazcık pembe. Birazcık siyah da yapalım. Evet arkadaşlar, ipimizi ben renkli renkli boyadım. Şimdi şimdi kağıdımıza güzel bir şekil yaparak ben şöyle şey yapmak istedim. Evet. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi ipimizin yarısını dışarıda bırakıyoruz. Şöyle. İpimizin olduğu tarafa böyle bastırıyoruz. Evet. Şimdi dışarıda kalan ipimizi hıp hızlı çekeceğiz. Bir, iki, üç. Evet. İpimizi şuraya koyalım. Şimdi açalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çıktı. Rengarenk. Şimdi bir tane daha yapalım. Buraya koyalım. Kağıdımızı alalım. Şimdi tekrar buradan bir ip alalım. Dur, küçük.
Biraz. Bu sefer ben tüm boyamak istiyorum arkadaşlar. Hepsini aynı renk boyayacağım. Hangi renk olsa? Hmm, pembe olsun. Evet. Dur, yarısını beyaz bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Evet. Dur. Şöyle yapayım. Arkadaşlar böyle bir değişiklik yapalım. Bu ipin ip, bir tane daha ip yapalım. Bunu da böyle yanına yapalım. O da hangi renk olsa, o da kırmızı olsun. Şöyle. Evet. Bunu da şöyle çevirelim arkadaşlar. Bunun tarafı da burada kalsın. Şöyle birazcık. Evet. İpi, ipin olduğu tarafa bastıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle ilk önce pembe ipi çekelim. Sonra da kırmızı ipi çekelim. Bakalım nasıl bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bakın. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şöyle bir kağıt alalım. Şu ipleri.
Evet, ip alalım bir tane. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bir tane daha ip yapalım. Arkadaşlar turuncu boya, boyayı yapıyorum. Bunu tüm renk yapacağım arkadaşlar. Şöyle boyayayım. Bunu da bu tarafa. Evet arkadaşlar. Evet, iplerden iplerimizi çekelim. Turuncuyu da çekelim. Bakalım nasıl olmuş. Aa, turuncu çıkmamış arkadaşlar. Mavi de şöyle bir şey olmuş arkadaşlar.
Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bu son olsun. Şimdi ipimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu ipimi üç renk yapacağım. Sonra bu, bu resimlerin neye benzediğini yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu üç renk yapacağım arkadaşlar. Pembe. Şöyle koyayım arkadaşlar. Dur, şöyle yapayım. İp tarafını bastıralım arkadaşlar. Şöyle. Hıp hızlı çekmeliyiz arkadaşlar ipimizi. Bir, iki, üç. Evet. Bakalım nasıl olmuş. Aa arkadaşlar bayağı güzel olmuş bu. Bunu da şöyle koyalım. Evet, evet arkadaşlar, bu resimleri önüme alayım. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi hangisi hangisini sevdiğimi söyleyeceğim. Şunu beğendim arkadaşlar. Bir de şunu beğendim. Eğer siz de bunlar neye benziyorsa, bunlar neye benziyorsa siz de yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.